Ve geldik baraj sorusuna Bilgehan. 7.
Aa, 7500 aldım ben şu anda.
soruya. Hayır, şimdi alacaksınız.
Ha, çekilirsem aldım ama değil mi? Şu anda.
<laughs> 7500 lira sizin.
Tamam.
Çok mu ihtiyacınız var?
Yok, ihtiyacım olduğundan değil de hani boş gitmeyelim değil mi? Yani gelmişken.
Boş gitmeyeceksiniz zaten. Bin liranız var ya.
İyi, tamam o zaman.
Ama iki jokeriniz var.
Devam edelim.
Boş gitmezsiniz. Bir tahminde bulunayım mı?
İnşallah. Sağ olun. Olur.
En az 60 bin lirayla gideceksiniz.
İnşallah dediğiniz gibi olur ya gerçekten.
Beni mahcup etmeyin ama.
Tamam, söz.
Geliyor 7.
Deneyeceğim.
soru. Buhranlı bir çocukluk dönemi geçiren Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabının yazarı kimdir? Paulo Coelho, Amin Maalouf, C. Susanna Tamaro, D. Italo Calvino.
Soru sıkıntılı. Ya kitabın...
Çok dile pelesenk oldu bu. Günlük hayatta da kullanılmaya başlandı bu romanın adı.
Evet. Ben telefon jokerimi kullanacağım.
Peki, nazarım değdi galiba.
Evet.
Telefondaki jokerler kimlermiş bakalım. Bülent Ağaççıoğlu, Furkan Narinoğlu ve Hayrullah Ağaççıoğlu.
Evet. Furkan Narinoğlu'nu arayalım.
Furkan'ı arıyoruz. Öbürleri akrabaydı herhalde, baba ve kardeş mi?
Babam ve amcam.
Ne iş yapıyor babanız?
Babam öğretim üyesi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde.
Yıldız Teknik'te.
Hı hı.
Anneniz?
Annem de öğretmen.
Evet, çalıyor Furkan'ın telefonu.
İyi ki çalıyor. O bilse bilse o bilir zaten.
İyi akşamlar Furkan Narinoğlu.
Evet, buyurun benim Kenan Bey. İyi akşamlar.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bir soru var.
Evet.
Bilgehan'ın bilse bilse o bilir dediği bir soru.
Evet.
İyi ki yani telefona çıktınız, çıkmasaydınız biraz herhalde üzülecekti.
Sıkıntı yaşayacaktım kesin, evet.
Efendim?
Sıkıntı yaşardım ya.
İnşallah yanıt veririm.
Evet, sıkıntı yaşardım diyor. O kadar emin yani.
Yapardık da yani şey olmazdı ya.
Soru 7. soru. Eğer doğru cevabı verirseniz 15 bin lirayı garanti edecek Bilgehan.
Aha.
Hazır mısınız?
İnşallah. Evet. Hazırım, buyurun.
Kolay gelsin. Evet Bilgehan, biraz çabuk. Buyurun.
Furkan soruyorum. Bu buhranlı bir çocukluk dönemi geçiren Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabının yazarı kimdir?
Dinliyorum. Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabının yazarı kimdir?
Evet, Paulo Coelho, Amin Maalouf, Suzan Tamaro, Italo Calvino.
Suzan Tamara kanka.
Eyvallah, sağ olasın ya.
Hadi kolay gelsin.
Canımsın, öpüyorum seni çok. Kendine iyi bak.
Canımsın, çok iyisin, aslansın. Hadi görüşürüz.
Şimdi böyle.
Eyvallah, eyvallah.
Evet. Evet kanka.
Güveniyorum kankama. Cevap C, Suzanna Tamaro.
Son kararınız mı kanka?
Evet kanki, son karar.
Peki.
Hiç de cool değilmişim değil mi? Yani.